Sırada Drunken F C var. Unity ile yapılmış. Bakalım oyunun olayını. Keşke burada audio'da son, yani sound, S F X, General, müzik diye ayrılsaydı. Ama demo olduğu için çok da takmayacağım. Credits. Bayağı da geniş bir ekibi varmış. Hmm, okey. Bazıları Sketchfab'den almış. Onları da koymuş. Güzel. Bunlara dikkat etmek lazım. Tutorial'a bakalım bir. Hmm. Sol ve sağ ayağı ayrı ayrı kontrol ediyoruz. Çok iyi. Heh. Okey. Gayet güzel. Hop. Ah, yanlış oldu. Ah, hadi gir bakayım. Cık, girmedi. Lan. Ah be kardeşim. Bu kadar zor olmamalı ya. Ah <laughs> lan. Neyse. Fena yere konmadı. Buradan kurtarırız. Lan. Gerçekten insanı çileden çıkartıyor ki zaten amaç da bu, bu oyunlarda. O açıdan şu anda başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Süper. Hmm, <laughs> okey. Slide da var. Okey.
Okey. Kontrolleri öğrendik. Team Blue mu Red mi? Blue olalım. Okey. Bunları değiştirebiliyor muyuz? Hmm, şu anda kapalı. Rakibim yok mu? Grafikler falan gayet tatlı. <laughs> Güzel. Close simülasyon bile koymuşlar elbiseye. Kendi kaleme atınca acaba ne oluyor? Okey, ekstradan bir şey olmadı. Ee, şey yapabiliyor muyum? Hmm, karakterleri değiştirebiliyorum. Güzel. Bu iyidir ya. Ben bunu online oynayamıyor muyum? Hmm. Evet, maalesef online yok ama arkadaşlarımızla bir tane daha gamepad olsa co-op oynayabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi o yüzden çok daha fazla bir şey yapmaya gerek yok bu oyunda. Hani kontroller vesaire, işte görsellik, karakterin hareketleri, animasyonları Her şey gayet güzel bu oyunda. Tabii şu anda yalnız olduğum için aldığım keyif sınırlı ama gerçekten arkadaşlarla oynandığında çok eğlenceli olacaktır. Sadece bu oyuna şey eklemek lazım. Online eklemek lazım. Böyle lokal co-op değil de mağaza sayfasına bakalım hemen. Drunken F C. Trailer zaten dört kişiyle oynatılmış. <laughs> Tam yayıncıların oynayacağı türden bir oyun yapmışlar. Aslında böyle bir tür de var yani, yayıncıların oynayacağı oyunlar diye. Oyunlarınızın iyi satmasını istiyorsanız sadece oyuncu deneyimi değil de oynayacak oyuncuların da, e, ne hissedeceğini iyi düşünerek yapmanız gerekiyor. Bu da mesela oyunlardan biri. Ama trailer'ı kötü. Çünkü bir kere ses yok. Şey pardon, müzik yok. Bir de çok fazla odaklanmamız gereken şey var. Mesela burada ara sıra tek birine kesse, bazen dörtlüyü aynı anda verse, e, komik bir şeyler koysa araya vesaire çok daha güzel olurmuş. Bu trailer şu anda ilgi çekici değil benim gözümde. Konsept okey iyi diyorum da eğlenceli ne var bunda diye baktığımda bir şey bulamıyorum. Hmm, mesela bu trailer bahsettiğim şey yapıyor gibi. Aynen. Tam olarak bu. Ee, yani bu trailer tam olarak bahsettiğim şeydi. Hani mesela ilk trailer'a bunu koymalık yerine bunu koymaları daha güzel olurdu. Siz de oyunlarınızı vesaire Steam sayfanızı hazırlarken ilk önce hangi trailer'ı koyabileceğinizi seçebiliyorsunuz. Onların sıralamasını ayarlamak çok kolay Steam üzerinden. Hani mesela daha ilgi çekici olanı koymak burada daha önemli ki hatta bence bu ikincisini koymaya bile gerek yok. Ben olsam bunu kaldırırdım. Bunu çünkü sinematik demiş ama bunda gameplay de var. Doğrudan sadece bunu bırakırdım. Burada farklı ortamları vesaire gösterdiği, oyunda yapılabilecek fiillerden bahsetmesi, komik anlar vesaire koyması gerçekten güzel olmuş. Bu trailer bayağı iyi ama bu aşırı kötü. Bunun hemen kesinlikle kalkması gerekiyor. Burada görsellerde de mesela şey koyması böyle dörtlü dörtlü koyması bence hoş değil. Mesela bazı görseller bu şekilde olsa çok daha iyi olurmuş. Ama onları da mesela tek düze karakterden aşağıya baktığı bir şekilde koymuş.
Hmm, yani mesela bunlar bence iyi değil. Bu oyunun görsellerini düzeltmesi gerekiyor ki şu anda bin wishlist'e sahip. Bu düzeltmeleri yaptığında çok daha iyi olacaktır. Ki şey de çok iyi bence. Drunken F C. Bu thumbnail'i gayet tatlı. Açıklama kısmı da biraz daha iyi hale getirilebilir. Buradaki mesela trailer'da bahsedilen güzel bazı şeyler var. İşte slide, gol gibi. Mesela onların böyle ayrı ayrı gif'e getirilip buralara yedirilebilir. Açıklama kısmına bakalım. Hiç sarhoş olup futbol oynamak istediğiniz mi? Şey hakkında, e, sağlık faturaları hakkında endişelenmeyin. To hit animation and love physics, then there is some physics-based sport action for you and your friends. Play locally or remotely, move your feet, but don't break the sticks on your controller. Bu açıklamada mesela bu oyunun türüne, tarzına uygun, gayet güzel. Bu açıdan iyi ayarlanmış. Burada ops yanlış yaptık. Yok. Geri gel. Tagler sanki hepsi kullanılmamış gibi, daha fazla kullanılabilir. Aynen, mesela buradaki taglerle şeylerin uyumu da belli. Bu oyunun türü gerçekten bunlara uyuyor. O açıdan doğru tagler seçtiğini de görebiliyoruz. Ama mesela bu oyunun bence potansiyeli daha iyi, daha yüksek. Ee, ama bunun için daha fazla şey koyması gerekiyor. Yani daha güzelleştirmesi gerekiyor. Bir de bence demo yayınlamak için bir tık erken gibi hissediyorum. Oyuna biraz daha ekleme yapılıp demo o şekilde konabilirmiş. Ee, potansiyel olan güzel bir oyun. Bir sonraki oyun incelemesinde görüşmek üzere.